Kramp, kaburgalarda batma, ellerde uyuşma, rahimde bölgesel ağrı ve kasılmalar bölgesel olarak, siyatik tarzında ağrılar, dış genital bölgede bıçak saplanması tarzında ağrı, kasıklarda ağrı. Bunlar özellikle ikinci trimester'dan sonra anne adaylarının sıklıkla yaşadığı belirtiler ve şikayetler diyelim. Oldukça sık yaşanıyor. Her birinin kendine özgü bazı farklı nedenleri de olabilir. Mesela ellerde uyuşma, bu bilek içindeki kanalın içinden geçen sinirin sıkışmasına bağlı olabilir. Buna bağlı karpal tünel sendromuna bağlı olabilir ellerde uyuşma. Onun dışında rahimde bölgesel ağrı ve kasılma tabii ki Braxton-Hicks dediğimiz yalancı bir rahim kasılması da olabilir. Siyatik tarzında ağrı gayet tabii ki bel fıtığına bağlı olabilir. Sinirin sıkışmasına bağlı. Dış genital bölgedeki bıçak saplanması tarzında ağrı yine Braxton-Hicks kasılmasının o şekilde o bölgede hissedilmesi şeklinde olabilir. Kasıklarda ağrı rahimin büyümesine bağlı olabilir. Rahimin büyümesine bağlı bağlar tabii ki rahim kadar hızlı bir şekilde büyüyemiyor. Onlar aşağı doğru çekiyor, rahim yukarıya doğru büyüyor. Buna bağlı olabilir. Fakat bunlar dışında yine de bu saydığım belirtilerin ortak bir nedeni daha olabilir. O da kalsiyum, magnezyum dengesizliği. Çünkü burada saydığımız her şey rahimin kendi kaslarıyla değil, bizim istemli olarak çalıştırdığımız kaslarla alakalı olabilir ve o kaslara giden sinir uçlarıyla alakalı olabilir. Ve bu kasların ve sinir uçlarının arasındaki uyarının çalışması kalsiyum magnezyum dengesiyle, kalsiyum metabolizmasıyla çok yakından ilgili. Örneğin kramplar zaten bu bilinen bir şeydir. Kalsiyum magnezyum dengesine bağlı diye bilinir. Kaburgalarda batma tabii bebeğin baskısına bağlı da olabilir ama yine de kaburgalar arası bir kastır. Solunum kaslarıdır kaburgalar arasındaki kas. Aynı zamanda diyafram da kaburgalarla göğüs kafesiyle daha doğrusu karın arasındaki bağlantıyı sağlayan, aynı zamanda solunumu sağlayan büyük bir kastır diyafram kası. Bu da bir kas. Yani kalsiyum magnezyum metabolizmasıyla yakından alakası olan bir organ. Rahimde bölgesel ağrı ve kasılma dedik ya, o bölgesel ağrı ve kasılma aslında karın kaslarındaki bölgesel bir kasılmaya bağlı olup da rahimdeymiş gibi de hissedilebilir.
Siyatik tarzında ağrı da yine sinir ağrısı olmayabilir. O bölgedeki kasların ağrısı da olabilir. Olmak zorunda değil ama olabilir. Dış genital bölgede bıçak saplaması tarzında ağrı demiştik. Yine bu Braxton-Hicks rahim kasılmasının bir yansıması olabileceği gibi o bölgedeki sinir uçlarıyla kaslar arasındaki iletilerin dengesizleşmesine bağlı olabilir diyelim. Kasıklardaki ağrı da gayet güzel bir şekilde o bölgedeki kasların ağrısına bağlı olabilir. Çünkü vücut sonuçta özellikle karın bölgesi kaslardan oluşuyor. Tabii böyle bütün bu belirtileri ne bileyim ellerdeki uyuşmayı direkt olarak kasa bağlamak veya siyatik tarzındaki ağrı kasa bağlıymış falan diye. Hatta bu arada bir tane daha belirti söyleyeyim. Baş ağrısı. Baş ağrısı bile bu bölgedeki kasların aşırı kasılmasına bağlı olabilir. Peki bunun çözümü nedir? Genelde deriz ki işte beslenmeye özellikle kalsiyumdan zengin gıdaları ekleyin ama çoğu zaman işe yaramaz. O yüzden de veya bazen magnezyum veririz, sadece magnezyum tozu şeklinde onu veririz. O da işe yaramayabilir. En güzeli kalsiyum ve magnezyumu beraberce içeren takviyeler vermek. Bu belirtiler sizde varsa, eğer doktor kontrolünde de ekstra bir durum saptanmamışsa diye söylüyorum çünkü bu önemli bir şey. Yani bir Braxton-Hicks kasılması aslında bir doğum kasılması da olabileceği için, ki enderdir bu, doğum kasılmaları daha düzenli kasılmalardır. Siz bu belirtilerden herhangi bir tanesini yaşıyorsanız eğer, eczaneye gidip reçetesiz bir şekilde satılan kalsiyum magnezyum içerikli takviyelerden alabilirsiniz ve bu belirtiler arasında özellikle krampların ve kaburgalardaki batmanın ve hatta ve hatta dış genital bölgedeki bıçak saplanması tarzındaki ağrının bile bu şeye çok olumlu yanıt verdiğini gözlemleyebilirsiniz. Benim kendi takip ettiğim anne adaylarında gözlemlediğim çünkü bu. Belki bir plasebo etkisi de olabilir. Plasebo yani psikolojik etki de olabilir. Ama olsun. Önemli olan bunun çalışması. Çünkü kalsiyum, magnezyum dengesizliği için kullanılan takviyeler usulüne uygun kullanıldığı zaman herhangi bir olumsuz bir etki yaratacak, yan etki yaratacak şeyler değil. Bunları deneyebilirsiniz diye düşünüyorum.